Arkadaşlar selamun aleyküm, cümleten hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Savaş Koçtepe'nin oradayım. Buraya Karo'yla gelmiştim. Karo rahatsız. Bir de Hanlı'yı getirim dedim. Arkadaşlar sesten biraz benim sesim gelmeyebilir. İtlerin sesi çok. Siz sadece görüntüye odaklanın. İt bir sus, it bir sus ya. Sezer öylece dursun iki dakika. Burada gürültüden sesim çıkmıyor. Savaş şunu bir sustur hele.
Gel hele gel.
Dur orada bir dur. Dur Savaş dur. Boykanın yanında dur. Buraya doğru gel Sezer. Arkadaşlar burada Boyka var. Maşallah Savaş öyle bir bakmış ki buğa gibi.
Tarafa getir Sezer.
Dur. Şu aşağı indirsene geri geri. Gel bana.
Nasıl süzüyor bak bak bak.
Da Boyka arkadaşlar. Bildiğim buğa gibi olmuş. Öylece dursun. Ya öylece dursun. Hareketleri, iskelet aynı babası arkadaşlar. Bakın kitap gibi.
Tüyü de bu arada kışlık postunu alacak bundan sonra. Yazlık tüyünü attı. Cesaretinden ödün vermiyor arkadaşlar. Bazı itler kuyruğunu altına alır bir yere gidince. Bunlarda o durum yok arkadaşlar. Boyka. Az bu tarafa doğru şeyde lan. Anla. Arkadaşlar biraz gürültülü oluyor ama kusura bakmayın. Sizlere güzel görüntüler almaya çalışıyorum. Az geri çekin.
Panzerine götürdüm. Panzerine sıkıştırdım.
Nerede o?
O ileride.
İleride mi? Arkadaşlar bir de panzerin yanına götürek.
Aha iki hanlı Aynen.
Ha burada mı? Dur. Az geri çek ben az geri. Geri çek, geri çek. Tamam. Aa şöyle çeksene. Tamam. Tamam tamam. Burada da panzer var arkadaşlar. Sezer. Çengelin. Panzer.
Al anne. Al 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 al. O yüzden geldi biraz yordu.
Enik olduğunda şey diyor hiç paysınmıyor.
Yorduğundan dolayı pek şeyini gitmiyor.
He, paysınmıyor hiç.
Buraya doğru gel sen al al al.
Yoksa deli doludur arkadaşlar panzer. He. Boz kangal severlere güzel bir görsel arkadaşlar. Yani en güzel örnekleri bunlar.
Çekebilsen ikisini şöyle bir göz suratlarına bir bakışlarına bir
Yani suratlar aynı zaten.
Al al.
Dur bir dakika.
Aynı aynı.
Arkadaşlar bakın. Savaş az çekil hele. Az kenara Savaş. Çekil hele. Şu suratlarını göstereceğim. Bakın arkadaşlar, suratlarına bakın. Birbirinin kopyası resmen bakın.
Davardan geldi ya, yorgun da.
Yani şu daha enik, ekeleştiğinde şunun aynısı olacak.
Gel. Gel Gel.
Bakın suratları aynı.
Davardan yeni geldiler. Yorgun, bir de enik olduğunu biliyor ya.
Davardan yeni gelmiş, yorgun arkadaşlar. O yüzden pek şey yapmıyor.
Öbür gevezelik edenler de hep anne. Yavru
Diğer kafestekiler de yavrulamış. Kızıyorlar arkadaşlar. Sezer aç şu tarafa doğru git, geri gel. Arkadaşlar Savaş'ın YouTube kanalı var. Yani boz kangal seven, davarı olan Savaş'ı takip edebilir. Davarın yanında güzel videolar çekiyor. Boz kangal köpeğine aşık olan, almak isteyen arkadaşlar Savaş'la irtibata geçsin. Çünkü en iyi boz erkekler, dişiler inanın burada. Hani bende kara kırçıl da var, boz da var ama bozlar Savaş'tan sorulur arkadaşlar. Yani çok güzel köpekleri var. Kanalını da takip etmeyi unutmayın. Yeni kanal açtı. Çok güzel yaptı. Zorla açtırdım yani, Savaş'ı açmıyordu. O pek uğraşmayı sevmiyor böyle. Dedim ona da bir kanal açalım. Çünkü herkesi açıyor. Böyle emekçilerin öne çıkması lazım. O yüzden Savaş'ın da bir kanala ihtiyacı vardı. Kanalını takip edin arkadaşlar. Dur orada. Anla.
Panzer. Panzer gel. Gel gel.
Sezer. Sen gel lan.
Tamam kızım.
Bu arada hava yağışlı, yağmurun altında çekiyorum sizlere videoyu arkadaşlar. Yani zorluklarla mücadele ediyor. Size güzel görseller sunmak için. Karo ile geleceğim. Karo rahatsız. Oğluyla gelelim dedik. Yani yorumlara yazmışsınız şu arkadaşın yanına git falan. Birkaç kişi söylemişsiniz. Her adamın kapısına gitmiyoruz. Önce dost lazım ve iyi yiğitler olan kişiler lazım. İlk başta savaşın buraya geldik. Bura zaten kendi kapım, başkasının kapısı değil. Başka kapılara da gider çekeriz sizler için videolar. Zezel yürü şöylece götür. Git git git. Şu tarafa git. Dur ben savaş şuraya bir dakika dur. Dur dur. Öyle mi? Japon gibi namussuz Japon. Dur dur elime öyle götürün. Hadi. Tamam tamam tamam. Aşırı ses var itlerin arkadaşlar. Derdi dişilerde. Bu tarafa doğru dönün lan şöyle. Dur çok yakına gelme, oradan dönün. Tamam tamam tamam. Boyka. Boyka da tüye girmiş. Savaşın itleri bu arada hep tüyde. Arkadaşlar. Hanlı. Bismillah. O neydi lan? Ney patladı lan? Bahane doğalgaz falan mı patladı?
Gördün mü?
He?
Tuz verdin mi?
He.
Biraz önceki patlamadan hayvan korktu, ürktü arkadaşlar.
Su var mı içeride?
Normalde Hanlı kuyruğunu indirmez. Hayvan nasıl ürktüyse kuyruğunu indirdi. Askeriyede bir şeyler imha ediyorlar. Acayip gürültü oluyor. Evlerin camları dökülecek gibi oluyor gürültüden, patlamadan. Bunlar da savaşın koyunları arkadaşlar. Şuradan koyunları bir çeksene Sezer. Ha şu halının oraya doğru.
Maşallah.
Dağdan geldi ya, yatıyor.
O da aksamış hayvan.
İki görüyor musun? Bizim orada gıcık yerde duruyor. Bura kapalı alan ya. Hem iri duruyor, kalın duruyor.
Gel. Kuzuların ağzını sanki kalemine çizmişsin.
He.
Allah.
Koyunların iyi koyun hangisi? Kafasını içine yakınlaştırsın.
Bak ya iyi koyun ha sonda.
Bak bak orada.
Kafasını yakınlaştırsın.
Sonda sonda. Geçinin yanında. O yatan maşallah. O yatan da mı kısır savaş?
Aha orada. Hangisi?
Yatan koyun.
He.
Anla.
Maşallah.
Tamam geç Sezer.
Oho.
Hadi Boyka'yı çekelim.
Gel.
Boyka.
Komşunun geçen davardan gelmiş, komşunun ipine şey etmiş. Çok.
Bu da boğuşuyor mu?
Oo.
Normalde ben bu renk ipleri hayatta sevmem de bu çok şey, çok iyi.
Yok la sen ne diyorsun la, ip bu şekilde olacak. Ben de bozut hastasıyım.
Bol sen.
Çok pis boğuşuyor ya. Bırakıyor komşuya sıkıntı oluyor. Gel.
Zaten ona gücü yetmez herhalde.
Sinekten
He?
Ona gücü yetmez herhalde.
huylanıyor lan.
Yok.
Gel.
Sert bir ipe benziyor.
Bak aynı bunun ayağında da şey. Bu da kaşıntı. Şeye tak lan. Çatıya. O pişenim.
He işte değil mi, daha yeni Karamaz'a başlıyor.
Bu da savaşın adamıydı.
He.
Ada arkadaşlar dişi.
Zambaş.
Yeni kızana gelmiş.
Maşallah var onun. Bunu mu boğdurdular?
Beş kancığın işte <laughs> çok büyük dişi buydu. Yoksa güçleri gitti.
Yanına yaklaştın da.
Gel.
Bu Rüzgar'ın kızıydı değil mi?
He.
Arkadaşlar bu da meşhur Rüzgar'ın kızı. Maşallah. Hanlı kadar var neredeyse.
Hı.
Eskitler diyorum kafaları görüyor musun? Yapılarına, tiplerine, şekillerine nasıl benziyorlar. Bak hadi.
Çıkaydı.
He, daha var.
Çıkar mı? O
Biraz önce bayağı gürültü ses vardı. Şimdi de sakin bir video oluyor arkadaşlar, izleyin.
Git. Bu da davardan geldi. Bazen hep çamur elleri, ayakları. Git, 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 git. Anne. Al la, al, al.
Yüzünü eskidiyor. Kokuluyor ya.
He?
Kokuluyor ya, yüzünü eskidiyor.
He. Al. Şşş.
Aynı anasına dönmüş lan ada.
He? Daha da güzel la. Daha yeni işte yeni tekrarladı.
İyi yok sen şey olsun da. En iyini al bunu.
He, inşallah. O sana bir koyunuma benim araba vurduğu zaman davar elimizden alamıyor dediğiniz kancık bu işte.
Bundan törete bundan. He. Ya maşallah.
Zaten panzere çektim, çektim, çekemedim, buna getir çekelim.
He.
He, çiftleşiyorsa bir yaklaştır, çiftleşir lan.
Aynı o. Şu an daha var.
Bir yaklaştırma amacı.
Yok bir şey demiyor ya. Ya gel.
Gel.
Çıkıyorsa çıksın.
3 günü falan var ya.
Daha var, daha yeni şey yapmaya başladım. Gel, hadi gel, gel. Gel oğlum gel.
Hazır gelmişken karkıyorsa karksın.
Doğal seleksiyon.
<laughs>
<laughs> İşte <laughs> eskilerin yaptığı bir iyileydi.
Şunlara bakın arkadaşlar, güzelliklere.
Evet.
Yok var da.
Maşallah.
Daha var. Yo zaten koku tam salgıladım mı erkek kudurur ki.
Buradan götürdüm.
Tamam, yerine koy.